Av köpeği Hamilton ırkını tanıyor musunuz? Hamilton tazısı, Hamiltonstovare ve İsveçli Foxhound adları ile bilinen bu ırk köpekler iyi huylu ama inatçı bir ırktır. Av köpeği olarak yetiştirilen ırkın kökeni İsveç'tir. İsveç Kennel Kulübü kurucusu olan Adolf Hamilton tarafından bin sekiz yüz sonlarında geliştirilmiş bir ırktır. Irkın oluşmasında rol alan ataları İngiliz Foxhounds, Harriers ve Alman tazı cinslerinden birkaçıdır. Adolf Hamilton zorlu arazi koşullarına ve sert iklimlere dayanıklı, tavşan ve tilki avında kullanabileceği bir köpek arayışı ile Foxhounds, Harries ile Almanya'da soyu tükenmiş olan Curlandish Hound, Holsteiner Hound ve Heidelberg ırklarını çiftleştirerek ırkın yaratıcısı olmuştur. Çok iyi koku alan bir burnu vardır. Tavşan ve tilki avında kullanılmak için yetiştirilen bu köpek ırkının bin dokuz yüz yirmi birde İsveç köpeği olarak bilinen adı Hamilton olarak değiştirilmiştir, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra Amerika'da tanınmıştır. Amerika'da hizmet köpeği olarak kullanılmış olmasına rağmen hala çok yaygın olmayan ve Avrupa'da tanınan bir ırktır. Hamilton ırkı köpeklerin fiziksel özellikleri. Uzun ve kemerli bir kafası olan ırkın, uzun bir burun yapısı vardır. Burun ucu daima siyahtır ve burun delikleri oldukça büyüktür. Kulaklar yuvarlak kenarlı ve uzundur. Başın iki tarafında sarkık olarak durur. Badem şeklinde yumuşak ifadeli gözleri kahverengidir. Ağız yapısı, dişleri iyi gelişmiş ve güçlüdür. Kaslı bir vücudu olan Hamilton cinsi köpeklerin geniş, derin yapılı bir göğsü vardır. Vücudunun ön ve arka kısmı hemen hemen aynı yüksekliktedir. Sopa gibi düz veya hafif bir kıvrımı olan kuyruğu uca doğru incelen bir yapıdadır. Kuyruk ince tüylerle kaplıdır ve çoğunlukla kuyruk ucu beyaz renktedir. Kuyruğunu hiçbir zaman kalça hizasından yukarıya çıkarmaz. Sert ve kısa tüy yapısına sahiptir. Tüyler baş ve kulak bölgesinde neredeyse pürüzsüz bir görünümdedir. Gövde ve bacak tüyleri nispeten baş bölgesinden daha uzun olabilmektedir. Vücudunu kaplayan tüyler genellikle karışık renklidir. Beyaz, siyah, kahve, kahve tonları ve bronz renk olarak tüyleri üç renklidir. Ortalama on dört ila on yedi yıl yaşayabilen bu ırkın dişileri biraz daha küçük boyutlarda olabilir. Vücut yüksekliği, dişiler kırk altı ila elli yedi santimetre, erkekler elli ila altmış santimetre. Vücut ağırlığı, ortalama yirmi üç ila yirmi yedi kilogram olabilmektedir. Hamilton ırkının karakteri, insanlar ile birlikte olmaktan ve onları mutlu etmekten çok hoşlanan bu ırk sahibine bağlıdır. İyi huylu köpeklerdir ancak biraz inatçı olabilirler. Genel olarak insanlarla ve hayvanlarla iyi geçinir. Çocuklara karşı aşırı sabırlıdır. Bu onu mükemmel aile köpeği yapmaktadır. Ancak avcı karakteri nedeniyle kedi ve kemirgenlere karşı saldırgan olabilmektedir. Köpek ırkları arasında oldukça aktif bir köpek olan Hamilton tazısı, kimi zaman hiç kıpırdamadan yatabilirler.
Sahibi ile birlikte yürümeden hoşlanır ancak bir anda yürümemek için inat edebilir. Bu tür avcı ruhlu köpeklerin sahibi daima liderlik etmeli, sakin ve tutarlı olmalıdır. Hamilton ırk köpeklerin sağlık sorunları. Hamiltonstovare genel olarak sağlıklı bir ırktır. Genetik olarak yatkın olduğu hastalıklar kalça çıkığı ve epilepsi olarak bilinmektedir. Ancak her ikisi de çok nadir görülmektedir. Soğuk iklim köpeği olan bu ırk, sıcak havaya karşı duyarlıdır. Çok sıcak havalarda dışarıda çok fazla kalmamalıdır. Kalça çıkığı ve diğer ortopedik sorunların yaşanmaması için henüz yavru döneminde büyüme plakları tam olarak kapanmadan aşırı egzersizden kaçınılmalıdır. Yaşam alanı ve egzersiz ihtiyacı. Hamilton av köpeği yeterli egzersiz sağlandığında her ortama iyi adapte olabilen, uyumlu bir ırktır. Ancak tazı cinsi olan ve av köpeği olarak yetiştirilen bu ırk için en uygun yaşam alanı bahçeli bir ev veya koşup oynayabileceği çiftlik yaşamıdır. Çok dayanıklı ve bir o kadar da enerjik olan Hamilton köpek cinsi ile birlikte uzun bisiklet gezileri, tempolu yürüyüş ve koşu yapabilirsiniz. Tam bir avcı olan bu ırk güvenli alanlar dışında tasmasız bırakılmamalıdır, zira kokuları izleme gibi içgüdüsel bir alışkanlığı vardır, sizi bırakıp kokunun peşinden gidebilir. Hamilton av köpeği bakımı. Enerjik ırklardandır ve bu yüzden beslenmesinde protein oranı yüksek köpek mamaları tercih edilmelidir. Genel olarak bakımı çok kolaydır. Çok az tüy döker, günlük tarama ihtiyacı yoktur. Sadece mevsim geçişlerinde bir miktar artan tüy dökülmesi görülür. Bu dönemlerde kauçuk eldiven tarzı köpek fırçası ile ölü tüylerin alınması yeterlidir. Kokmaz ve banyo ihtiyacı azdır. Kısa tüylü bir ırk olan Hamilton cinsi köpeklerin tıraş ihtiyacı yoktur. Ayda bir kez tırnak bakımı ve banyo yeterli olacaktır.